Öylesine açtım. Birazdan kapatırım. <laughs> Sohbet diye. Bu arada e, bir tane şey yapmıştım. Bayağı bir istenmiş. Yani normalde bugün de açmayı düşünmüyordum ama birazdan kapatırım zaten. İyi, evet. Bu arada artık bin beş yüz olalım <laughs> ne olur. Çok istiyorum. Bir de bu arada arkadaşlar iki K olduğumuzda büyük ihtimalle kreatörlük başvurusu yapacağım. Ama şey, e, neydi onun ismi? Başvuru yeri aç-, açılırsa tabii ki de. Yani inşallah yakında açılır. Zaten iki K olana kadar açılacağını düşünüyorum ben başvuru yerinin. Neyse, biri gelince konuşmaya devam ederim. Ay, bundan nasıl çıkıyorsun? Heh. Gözü ben gözü kötü olmuş mu sizce? Hmm, bakayım. Bu çok tatlı bir kedi, yerim ya. Birazdan kapatırım, kimse gelmez zaten. Tüm hesabı ben bulamıyorum çünkü e, şey oluyor. Ben hesabı kaydetmemiştim, gitti yani. Hesap kaydedilmeyince de gidiyor. Yani Ebrar dokuz sekiz sekiz dokuz ismim. E, neyse. Boş yapıyorum. Biri geldi. Kim geldi acaba? Bakayım. Ben yokum. Bir dakika ya. Canlımı izleyemiyorum. Aa, izleyemiyorum. İzleyemiyorum. Kim geldi? Yazsın. İki kişi oldu. Kim geliyor? Kimler geliyor arkadaşlar? Yazabilirler mi? Kısa çekeceğim bunu. Zaten birazdan kapatırım. Öylesine açtım. Bıdı bıdı bıdı. Bir sürü shortsum var böyle. Genellikle edit açıyorum. Yani çünkü video konum olmuyor shorts. Kim geldi yazabilir mi? Bende mi çıkmıyor yazınca ya acaba? Em, ay. Ay. Allah ne oluyor? Allah'ım yarabbim ya.
Gelenler geçebilir mi? Yoksa kapatacağım. Yani yazıyor musunuz bilmiyorum. Kusura bakmayın. Göremiyorum da burada çıkması gerekirdi normalde. Çıkmıyor ama. Heh, bir şey yazdı. Kanki Tom yazdı. Bir dakika ya, nasıl göreceğim ben onu? Şöyle bir baksam. Göremedim ne yazdığını ya. Kankam yazmış da ne yazdığını göremedim. Canlıya giremiyorum. Giremiyorum. Yazın arkadaşlar, yazın. Kapatırım birazdan, öylesine açtım ko. Kimse yazmıyor. Sıkıldım ya. Kankam yazmış. Evet canım kankam. Ya hiç kimse yazmıyor kankamdan hariç. O yüzden kapatacağım. Kapatacağım. Kapatıyorum.